bir litre sütten, kiloya yakın peynir çıkıyor. Her yerde YouTube'da, Instagram'da çok popüler olan tarif, bu tarifi YouTube Hamarat Hatun kanalında izleyip sizinle paylaşıyorum. Çok basit, beş dakikada yapabileceğiniz çok lezzetli kahvaltılık kaşar peynir. Yalnız bu peynir erimiyor ama kahvaltıda hiç olmadı evde yaptığınız içinde ne olduğunu bildiğiniz peynir tüketebilirsiniz. Dilerseniz çocukların beslenmelerine sandviçlerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben marketten uzun ömürlü süt alıp kullandım, dilerseniz inek sütü kaynatıp kullanabilirsiniz. Kahvaltılık sahte kaşar peynir tarifi için malzemeler: bir litre süt, iki yüz gram kaşar peynir, on iki yemek kaşığı mısır nişastası, tatlı kaşığı tuz, bir yemek kaşığı tereyağı. Derin bir tencereye bir litre süt, bir yemek kaşığı tereyağı, margarin, on iki yemek kaşığı mısır nişastası, bir virgül beş tatlı kaşığı tuz koyup ocağı açmadan önce nişastayı iyiyse karıştırın, topaklanmasın. Sonradan küçük parçalara doğranmış kaşar peynir ilave edip ocağın altını açıp sürekli karıştırarak pişirelim. Orta ateşte karıştırarak tencerenin duvarlarından kendiliğinden karışımın ayrılmaya başlayınca hazır demek ki. Zaten beş dakika sürüyor. Kullandığımız sütün kabının üst kısmını kesip veya başka bir uygun kap kullanabilirsiniz. Sıcakken karışımı kaba boşaltalım ve buzdolabında yirmi dört saat dinlendirelim. yirmi dört saat sonra kutudan kendiliğinden ayrılıyor, çıkarması çok kolay oluyor. Peyniri iki üç gün dinlendirdikten sonra tüketirseniz tadı daha güzel oluyor. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Not: ben marketten uzun ömürlü süt alıp kullandım. Siz dilerseniz inek sütü kaynatıp soğuttuktan sonra kullanabilirsiniz. Bu tarifi Brezilya'da yaşayan bir Türk vatandaşı paylaştı ve bekledikçe lezzeti artıyor. Dilerseniz aroma ve tat için içine az miktarda da cheddar peynir, yüz gram kadar, ilave edebilirsiniz.